Nerede benim küçük kızım? Oo, benim zavallı zavallı bebeğim.
Ah, harika.
Artık her şey yoluna girecek tatlım. Annen geldi.
Ve ben de gidiyorum.
Vilma. Yonga ile çoktan konuştum. Ona geri dönmeni istiyor.
Sana bu şekilde hayatıma karışma hakkını kim verdi?
Ben annenim ve seni seviyorum. Yonga da seni seviyor.
Yonga parayı sever.
O sende de yeterince var. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız. O Vilma. Bak bence o sadakatini fazlasıyla kanıtladı. Hem kurtulmanı da sağladı şu hayvandan.
Fred hayvan değil, sadece onlar tarafından yetiştirilmiş.
Ha, işte bu da bulmacanın kayıp parçasını tamamlıyor. Vilma, beni dinle. Yonga'ya geri dön lütfen.